Okulda, iş ortamında veya arkadaş gruplarınızın içinde mutlaka rastlamışsınızdır. Bazen birisi kulağa pek de doğru gelmeyen hikayeler anlatır ya da kendinden emin bir biçimde çılgın bir iddia ortaya atar. Bunun bir sonraki adımı nedir? Bu yanlış iddialara ya da hikayelere nasıl yanıt verirsiniz? Akılcı düşünen birisinin tepkisi böyle bir durumla karşılaşınca ortaya atılan iddialara karşı kanıt arama biçimindedir. Ama ya kanıt olduğunu düşündüğünüz şey sadece kendinizi haklı olduğunuza ikna etme yöntemin ise? Münchhausen üçlemesi bir argümanın doğruluğunu kanıtlamak için 3 işe yaramayan yöntem olduğunu aktarır. Konuyla ilgili bilgiye geçmeden önce Münchhausen hakkında kısa bir bilgi vermemiz gerekiyor. Askeri başarılarıyla bilinen 1720 doğumlu Karl Friedrich Freiherr von Münchhausen, seyahatlerinde yaşadıklarını anlatmayı seven Alman bir barondu. Aslında birçok kişi onun hikayelerinin fazlasıyla abartılı ve gerçek dışı olduğundan şüphelenmekteydi. Ünlü hikayelerinden biri ata binerken bir bataklıkta mahsur kaldığı zamanla ilgiliydi. Sözde baron bu bataklıktan kurtulmak için kendi saçını yukarı doğru çekmiş ve bataklıktan bu biçimde kurtulmayı başarmıştı. Bunun neticesinde baronun abartılı hikayeleri yazar Rudolf Erich Raspe'ye ilham verdi. Sonunda da kurgusal bir Alman asilzadesi olan Baron Münchhausen karakteri ortaya çıktı. Bunun sonucunda da adı yaygınlaştı. Peki Münchhausen üçlemesi nedir? Az önce anlattığımız hikayeden yola çıkan Alman filozof Hans Albert, 1968 yılında Münchhausen üçlemesi terimini ileri sürmüştür. Buna göre tüm inançlar ya temel gerçeklere dayanan diğer inançlar tarafından gerekçelendirilir ya da kendi kendini destekler. Sonradan Karl Popper 3 A'ya tanımlamıştır. Münchhausen üçlemesi kimi zaman Agrippa üçlemesi olarak da bilinir. Yani erken dönem filozoflar da bir şeyi gerçek anlamıyla ve mutlak olarak ispatlamanın imkansızlığını fark etmişlerdir. The Big Bang Theory'nin The Bad Fish Paradigm adlı bir bölümünde Sheldon, evinden taşınmasının nedenini ev arkadaşı Leonard'a açıklamak için Münchhausen üçlemesini kullanır. Sheldon Leonard'a, "Leonard, ben taşınıyorum." "Ne demek taşınıyorsun? Neden? Bir nedeni olmak zorunda mı?" "Evet, olmak zorunda." "Zorunda değil." Sheldon sonrasında taşınma nedenini haklı çıkarmanın 3 yol olduğunu ve her yöntemin taşınma nedenini doğru bir şekilde haklı çıkarmakta başarısız olduğunu görecektir. Taşınma nedenini desteklemek için başka nedenler kullanırsa argümanı ya sonsuz bir gerilemeye dönüşür ya da döngüsel hale gelir. Üçlemeye göre herhangi bir bilgiyi doğrulamak için hiçbiri mutlak veya kesin bilgi sağlamayan 3 seçenek vardır. Bu nedenle bir argümanı kanıtlamak için bu seçeneklerden birini seçerseniz kusurlu bir sonuca erişirsiniz. Şimdi bu 3 sorunlu yönteme biraz detaylıca bakacağız. Sonrasında da 3 ana epistemolojik endişenin her birine olası çözümleri tanıyacağız. 1. Döngüsel nedenselleştirme.
Dairesel akıl yürütmede öncüller ve sonuçlar aynıdır. Bir şablon vermemiz gerekirse bu şablonu düşünebiliriz. A, B nedeniyle doğrudur. B de A nedeniyle doğrudur. Kanıt doğru olduğu varsayılan ancak kendisi kanıtlanmayı bekleyen bir temele veya ifadeye dayanır. Sonuç olarak argüman bir daire içinde döner ve asla nihai, mutlak bir kanıt üretemez. Döngüsel nedenselleştirmede ispatlanmak istediği sonuç başlangıç noktası olarak kabul edilir. Bu mantığın hatalı bir kullanım biçimidir. Bir sonucun kendisinin veya bir kısmının önermelerin içinde bulunması durumudur. Birinci önermenin ikinci bir önermeye atıfta bulunarak desteklenmesine rağmen ikinci önermenin de zaten birinci önermeyle destekleniyor olması halidir. Şimdi şu örneğe bakalım. Üçlemin bu ayağını kullanmayı seçen felsefi tutuma bağdaşırcılık veya koherentizm denmektedir. Dolayısıyla A inancı bir dizi B inancıyla tutarlıysa haklı olduğu, en azından mantıklı olduğu söylenebilir. 2. Sonsuz argüman. Küçük çocuklar doğaları gereği meraklıdır ve her şeyi sorgular. Bir çocukla ebeveyni arasında geçen bir konuşmaya şahit olduysanız anımsarsınız. Çocuğun bir sorusuna cevap verdiğiniz zaman başka bir soru gelir. Ona da cevap verince bir başkası. Eninde sonunda ebeveynin cevap veremediği bir an gelir. Bunun nedeni çocuğun sorduğu sorunun bir cevabının olmamasıdır. Herhangi bir bilimsel konuda sürekli neden sorusunu sorarak herhangi bir olgudan yola çıkıp evrenin başlangıcına kadar gidebilirsiniz. Çünkü her şeyin nedenleri birbirine bağlıdır. Ancak aslında bu biçimde aradığınız cevaba erişmeniz de çok olası değildir. Sonsuz argüman şeması, nihai bir kanıt arayışı kaçınılmaz olarak bir kanıttan diğerine sonsuza kadar devam eder. Örneğin bir yöntemin nesnelliği başka bir yönteme veya belirli bir felsefi varsayıma dayanır. Böylece sorun etkili bir şekilde diğer yöntemin nesnelliğinin meşruiyetine veya altında yatan varsayıma kayar. Üçlemenin bu ayağını kullanmayı seçen felsefi tutuma sonsuzculuk yani infinitizm denir. Bu nedenlerimizin başka nedenlerle desteklenen başka nedenlerle desteklendiği görüşüdür. Bu görüşün savunucularına göre bir argümanın sonsuz nedenler silsilesine dayanması onu bilgi veya gerçek olmaktan alıkoymamaktadır. 3. Dogmatik argüman. Bazı inançlar tartışmasız temeldir ve daha fazla gerekçelendirme gerektirmez. Bu tür inançlara temel inançlar denir. Dogmatik bir argüman, ispatlanmaya ihtiyaç duymayan bir argümandır. Sadece doğru olduğu kabul edilir ve savunmaya ihtiyaç duyulmaz. Belirli bir argümanın neden geçerli olduğu gibi sorular, çünkü X öyle diyor biçiminde cevaplanır. Üçlemin bu ayağını kullanmayı seçen felsefi tutuma temelcilik denmektedir. Temelciler arasında Aristoteles, Descartes ve John Locke gibi filozoflar vardır. Ancak modern bilimde bir otorite tarafından yapılan bir açıklamanın tanımı gereği doğru olabileceği fikri her zaman kabul edilmez.
Tarih bunun örnekleriyle doludur. Sonuç olarak size kısaca açıklamaya çalıştığım Münchhausen üçlemesi bilgi ve inancın doğasını anlatmakla ilgilenen felsefe alanı olan epistemoloji yani bilgi felsefesi kapsamında incelenmektedir. Bilgi felsefesi, bilginin niteliğini, mahiyetini, değerini, kapsamı ve sınırlarını ele alıp sorgulayan felsefe disiplinidir. Bize doğru bir şekilde akıl yürütebileceğimiz ve geçerli argümanlar üretebileceğimiz araçları sağlar. Epistemoloji, ön yargıları açıklar ve metodolojik bir analiz yoluyla bize doğru bilgi sağlar. Epistemoloji, karmaşık bir çalışma alanıdır ve birçok filozof epistemolojik argümanların en kabul gören kısımlarının bile unsurlarını sorgulamıştır. Epistemolojide günümüzde de filozoflar tarafından tartışılmaya devam eden birçok önemli konu bulunmaktadır. Video bitti, hoşça kalın.